Evet arkadaşlar, Konya M T B Cup iki bin yirmiye hoş geldiniz arkadaşlarımla beraber. Yasin Hatay'dan geldi. Hatay'ın gururu. Onunla beraber güzel bir şimdi antrenman yapacağız. Çok büyük değişiklikler falan filan varmış, anlatıyorlar. Şaşırdım yani, ne değişiklikse. Yumurcak var ya, bu yumurcak. Kadir Kelleci'yi bile geçecek. Bak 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 bak. Bak ileride Kadir Kelleci kızımız, süperstarımız. Göster kendini, göster. Sen sen meşhur olacaksın sen.
Sakarya mezunu.
Bu Sakarya'nın güzeli işte. Şeyma'mız gene geldi. Nasılsın Şeyma'cığım?
İyiyim abi, sen çok özledim.
Ha? Özledin mi beni? Oy. Mehmet. Mehmet'imiz. Güzel Mehmet'imiz. Beraber şimdi antrenman yapacağız. İnşallah düşmeyiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Asfalt yani böyle çocuk oyuncağı. Ya böyle bir şey yok yani. Yol bisikletçileri gelsin diye yapılmış ya. Değil mi lan?
Aynen abi, bu ne?
Bu ne? Yani çok basit. Start buradan veriliyormuş. Bak oktan dönüyor. Buradan dönecekmiş sağa. Şimdi bakayım.
İnilir ya burası.
İnilir.
<laughs> Bu ne abi?
Tek elle bile inilir arkadaşlar.
İki elim bırakayım.
Tek elle bile inilir. Ha. Gördün mü? Yavaş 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 yavaş. Ben var ya gidiyorum, kitlerim öyle giderim. Hiç açmam.
Yani.
Yavaş ol bak, burada bir şey al Arda'cığım.
Burası.
Dikkat et Arda'cığım. Yavaş yavaş.
Abi burası sıkıntı.
Bunlar hızlıyız. Bunlar hızlıyız. Bir saniye yavaş yavaş. Arkadaşlar böyle bakın, burada böyle bir tümsek gibi bir şey yapmışlar. Ama millet enayi değil, gitmez buradan. Arda'nın gittiği yerden gider. Böyle dönüyorlar.
Oy.
Çocuklar böyle gidiyor. Böyle sağa dönüyor.
Burada bir keskin viraj var.
Burada keskin artık bana. Ha bu kadar. Var ya, kim bu? Allah'ım. Bu arada Arda Topal'a teşekkür ederiz. Çok güçlü ve maşallah var. Güzel bir derece, harika bir bisiklet aldı şu an. Merida on bir kiloluk bisiklet var ya, Allah.
Karbon selimize taktık mı? Oh.
Aynen. Birazcık böyle bir asfaltta falan güzel.
Aynen. Buradan otele ara, e, binerek gidecekmişti zaten.
Ha, ha iyi, ha, iyi. Ha, öyle götür. Şu arkadan Allah ne verdi tüm kuvvetinizle geliyorsunuz ve buradan böyle cız diye çıkıyorsunuz. Ama bak şu solda adamlar temizlememiş bak taşları. Mıcır bırakmış. O taşlardan biri takılırsanız var ya, yandınız. Yani buradan böyle yarıdan Allah'ın kuluyla şey yapacaksınız. Bütün gücünüzle.
Zemin ama oynak değil gibi fazla.
Çok basit, çok basit. Sadece şu soldaki şu mıcırlarda kayarsanız bilmiyorum yani.
Evet.
Kay
Vay.
Mehmet bir kameraya çıkaydın lan. Ne?
Mehmet abi çekiyorum.
Kamera var, kamera çocuğun elinde.
Gel gel. Mehmet Can Balcı.
Arda sakin, yavaş ya, dikkat et Arda, tamam mı? Dikkatli çek yavrum. Burada var. Böyle gider.
Parkur bildiğiniz gibi Türkiye'de ne beklersiniz? Yolcular için yapılmış bir parkur belli. Burada drop gibi bir şey var. Normal geçseniz de olur. Burada pump track ve iniş. Burası da her zamanki gibi kolay bir bayır.
Burada buraya.
Tek elimle çıkıyorum.
Ha, burada biraz nabız artabilir. Şurada.
Evet. Yarış temposu tabi. Abi.
Kendiniz Start ana yolda. Vay be. Ah.
Burada pump'lı bir çıkış var.
Hop. Hop. Hop.
Belki geldiğimiz yere geldik.
Şimdi o yokuş bile yokmuş o drop'taki.
Parkur kısaymış.
Hani var ya o tahtanın atlama yeri.
Hı hı.
O yokuş bile yok. Bak bak bak.
Abi parkurda yokuş yok denilecek kadar az. Sadece burası hariç.
Yani
Aynen, bir de bu Türkiye şampiyonası arkadaşlar. Görüyorsunuz. İsminiz soy isminizi öğrenebilir miyiz?
Telefon arıyorum.
Telefon çaldı.
Oğuzhan Keskin.
Evet, kaç yaşınızdasınız?
Malatya'dan on yediyim. üç ay var on sekize.
beş gün üst üste Türkiye şampiyonluğu. <laughs>
Yarışta başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim sabah.
Tutamıyoruz.
Gel Mehmet, sıra sıra. Mehmet Kahraman. E, iki bin yirmi Duatlon Türkiye şampiyonu. Kendi çok iddialı geldi. Yarışa çok iddialı geldi. Ve kendisinde iyi olduğunu bizzat biliyorum.
Aslanım benim. İnşallah başarılı olacak.
İnşallah kupayı ve Türkiye formasını kulübümüze getirecek ve göğsünü gerdirerek giyecek.
Ya inşallah.
Allah cezanı vermesin. Bu ne lan?
Bu yoldan gittik zaten.
Allah! Abi o keskin inişi de kaldırmışlar.
Neyi?
Abdurrahim abiyle indiğin yeri. İsminiz ne?
İsmim e, Yasin Savuncu. Arkadaşlar bana kısaca Kadir Kelleciler.
Gitmeyin ki titremesin kamera. Bak, bak, o bile poz veriyor. Öyle tut yavaş yavaş bak. Aynen. Birinci viteste, birinci viteste kal.
Oh, arkadaşlar burada bir iniş yapıyoruz. Sonra hop hemen bir çıkış. Evet, burada bir eğimini söyleyeceğim size.
Ha, burası serttir bak.
Burası biraz sert.
Bak burası yüzde on beş, yüzde on, yüzde on beş var.
E İniş karşı buradan da inebilirsiniz.
Aa Allah Allah, o yoldan mı dedim lan?
Bakın.
Ne dersin?
Oradan inilmez ama. Çünkü burada keskin bir dönüş var.
Dur, sakin, sakin.
Bak oradan da gidiyor abi.
Sakin.
Gördün mü?
otuz T olması çok avantaj biliyor musun senin?
Evet.
Gerçekten çok iyi olmuş.
Bak burada da bir yer var.
Yani in yavaş yavaş.
Burada hafif basamaklı bir yer var. Bir göz kameramız olsaydı.
Çekebildiğin kadar yani. Harikasın.
Burada kayalı bir çıkışımız var. Tabii tek elle çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani burada sürekli yol bisikleti koşmuş bir çocuğa dağ bisikleti verin. Bu parkuru kolaylıkla tamamlayacağına Emir Önemli, Yıldız Ağa'da ilk yarışı, Türkiye Şampiyonası.
Ne o? Ne diyeyim ben sana şimdi, çok karışık. Asfalt yoldan beş yüz metre o yol.
Bu gel böyle geçir. <laughs> İsminiz soy isminiz?
Bize dalların için oluyor.
Ee,
Boyum bir yetmiş.
evet.
Gözlerimin rengini bilmiyorum. Ee, yaşım on beş. Yıldız A kategorisinde ilk yarışım olacak.
Daha önceki başarılarınızdan biraz bahseder misiniz Arda Bey?
Heyecan. Daha önce nasip olmadı. Ama ee, sürekli her yarış ilk onun içindeyim. Yenice'de dördüncü oldum.
Oo.
Yalova'da yedinci oldum.
Bunu böyle çekersek var ya.
Arkadaşlar bugün parkurumuzun son tarafına doğru finish'e gelirken buradan geliyoruz.
Aleykümselam abicim. Antrenman yapıyoruz da şu an. Ondan. Tamam. Denk getirebilirsek abicim. Tamam.
Tahtadan bağlanıp buradan sola doğru gidip şurası finish, yolun ortası.
Geliyorum şimdi şeye. Hadi görüşürüz abi. Bay bay.
Fit zone. Buradan start tuşu start olacak. Start tuşu ne ya? Hadi Okan abi. Hadi hadi hadi.
Bas abi bas. Oğlum start stop değil mi lan bu?
Hadi Yunus abi. Hadi Aziz abla. Hadi. Tamam hacı, ilk üç belli. Yelek bisiklet bu.
Jelli su. Al. Jelli su.
Hadi Okan abi, hadi hadi hadi. Gençler. Okan abi, Okan abi şey az kullanıyor da
Kelleci.
İç at, iç at.
Zeki Kaygısız.
Okan, Okan Zeki ileride. Hadi oğlum. Hadi. Hocam Serdar'ı koparmış.
Bir saniye var ayağında, haydi. Bırakma. Haydi Baki.
Yasin fazladan kafein var. yirmi saniye.
Kasmadan.
Sporcu dip görünce oluyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, kasmadan. Yunus abi iyisin. Sıkıntı yok.
Sağ ol.
Yasin fazladan kafein al oradan. Zaten haydi Zeki abi.